Güneşli bir İzmir gününden beni izleyen herkese merhabalar. Dostlar bugün hava on yedi derece. Tam motor sürmelik. Biraz rüzgar var ama çok şiddetli değil. Fakat bugün motor sürmeye başlamadan önce bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gaz elciği siparişini falan verdim. Elciğimiz geldi. Bunu değiştireceğim. Yanında elcik koruma sipariş verdim. Bunu biraz bana şey geldi. Gözüme biraz kaba gözüktü, büyük gözüktü ama birazdan montajını yaptırmaya gideceğim. Montajını yaptırdıktan sonra burada da bu elcik aparatlarının şeyi var. Gerekli malzemeleri var. Montaj yaptıktan sonra bir deneme sürüşü yapacağım. Bakalım elcikler nasıl olacak? Gaz teli kopma sorunu yaşayacak mıyım hala? Sanırım bu elcikle beraber yaşayacağımı düşünmüyorum. Şimdi tamirciye doğru yola çıkacağım. Ondan sonra bir motora takıldıktan sonra malzemeler genel bir çekim yaparım. Genel bir görüntüsünü görürsünüz. Düşünürseniz de nereden aldığımı, kaça aldığımı hepsini videoda belirteceğim. Tamirciye doğru yola çıktım. Yalnız hiç aramadım arkadaşı. Umarım elinde iş yoktur, müsaittir. Fazla beklemeden taktırabilirim. Şimdi gaz elciğini, bu plastik boruyu, yani gaz borusu dediğimiz şeyi kırk dokuz T L'ye, şeffaf olan elcik korumayı da yüz yirmi iki liraya aldım. Kargo paraları içindeydi. Şimdi diyeceksiniz daha ucuza var internette abi diye ama onlarda da artı kargo vardı. Kargonun da ne geleceğini bilmediğim için burayı seçtim. Nereden aldım? Çiçek sepeti üzerinden Motor Spartan'dan sipariş verdim. M N G kargoyla bir iki gün sonra elime geçti. Şimdi gidiyoruz tamirciye. Birçoğunuzun dikkatini çekmiştir. Şurayı bir geçelim önce. Abi motora o kadar şey alıyorsun ama şu debriyaj manetini bir türlü değiştirmedin. <laughs> Neden diyenleriniz olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunu direkt şey olarak satmıyorlar. Komple debriyaj kütüğüyle beraber satılıyor. yüz on beş lira gibi bir fiyatı var. Yani fiyatı yüz on beş lira olması önemli değil ama ayrı satmamaları beni ayar etti. AliExpress'ten bu motora uyumlu komple debriyaj ve fren e, bu manetiyle, bu işte atıyorum yağ deposuyla beraber ekrana resmini koyarım. Alüminyum ve ayarlı olan debriyaj ve gaz maneti sipariş vereceğim. Tamirciyle görüştüm. Dedi ki bu yağ zamazingosu işte ıvır zıvır hepsi içinde olduğu için dedi ayarlanır, sıkıntı olmaz dedi. AliExpress'ten onu sipariş vereceğim. Zaten fotoğraflarda rengini görüyorsunuz. Dediğim gibi alüminyum ayarlanabilir. Hem debriyaj hem ön fren kolu ayarlanabilir olan modelini sipariş vereceğim.
Onu taktıracağım. Ne kadara gelecek bana? Hepsi kargo beraber iki yüz doksan mı iki yüz elli mi tam bilmiyorum ama şunu şöyle kaldıralım. Edit yaparken onun fiyatlarını da yazarım. Kargo parası biraz yüksek. Normalde şey uygun ama manetler. Ha, Türkiye'de yok mu, niye Çin'den alıyorsun derseniz abi Türkiye'de <laughs> yok, maalesef yok ya. Varsa da fiyatlar çok yüksek. Yani en azından Alia'da yok, öyle söyleyeyim. İzmir'e gidip de bunu araştırmak biraz sıkıntı oluyor. O yüzden AliExpress'ten vereceğim. Komple alüminyum olması da büyük bir avantaj tabi. Hem hafifleyecek hem de ayarlı olması da güzel. Biraz gelmesi uzun sürebilir ama böyle kırık idare edeceğim. Aslında e, iki parmakla kullanıyorum. Böyle biraz daha iyi gibi oldu sanki. Rengini karar veremedim. Siyah mı alsam manetlerin, kırmızı mı sipariş versem? Kırmızı e, tam rengiyle uyumlu olmuyor. Onu düşünüyorum işte. O yüzden daha sipariş vermedim. Acaba diyorum siyah mı alsam eski manetlerine uyumlu olsun diye ya da kırmızıyla uyumlu olsun mu? Onun tam kararını veremedim. Onun kararını verir vermez hemen siparişi vereceğim. Yani bir ay gibi bir sürede elime geçer. Ondan sonra onu tamirciye müsait bir zamanda komple aktarımını yaparım. Evet, şimdi geçelim tamirciye. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gaz borusunu aldık. Usta diyor ki bu gaz telinin kopmasının sebebi bu gaz borusu diyor buraya dayanıp kalması lazım diyor. Bu geri atıyormuş. Bu, bu şekilde attığı için gaz telini ondan koparıyor dedi. Şimdi ona bir çözüm bulacak. Elcik korumalarımız takıldı. Gaz telimiz, gaz borumuz değişti. Şimdi bu gaz borusunu şöyle bir şey yapalım hemen. iki bin beş yüz seksen kilometrede gaz telini çıkarttım. Orijinal gaz telini taktırdım. Bunun da sebebi buradaki switch'in içinde gaz borusunun, yani gaz telinin girdiği ve gaz borusunun girdiği yerde plastik aşınmış. Tam gaz verdiğimiz zaman arkayı aşıyordu. Arkayı açtığı için de dedi usta teli koparıyor dedi. Şimdi ona biraz modifiye yaptı. O sorunu giderdi. Gaz kolum, yani bak bindim bineli motora iki bin beş yüz seksen kilometre. Bindim bineli bu gaz kolu hep böyle gevşekti. Biraz sıkıntılıydı. Şimdi bayağı güzel oldu, sert oldu. Ustanın da eline sağlık, bayağı uğraştı. Bizim bu şeyi adam etmeye çalıştı. Switch'i adam etmeye çalıştı. Bu elciklere gelecek olursak, elcik korumaya gelecek olursak biraz bu gözüme kaba gözüktü ama hiç memnun kalmadım şeyden. Biraz bana malzeme kalitesi kötü geldi. Şu ağırlık topuzları plastikti. İçinin cıvataları falan hep plastik göndermişler. O yüzden ben orijinal ağırlıklarını falan kullandım. Kendi içinde gelen plastik malzemeyi, buraya geçen plastik boruyu falan kullanmadım. Kendi orijinalini kullandım. Yani şimdilik böyle idare eder. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bu elcik korumalara biraz alışma sürecim olacak. Çünkü biraz kaba duruyor.
Elimi eskiden mesela şu aradan atıyordum. Şimdi öyle aradan atma olayımız olmayacak maalesef. Motorun görünüşü falan değişirdi. Bayağı güzel oldu. Hop aman diyeyim. Ablalar, teyzeler, emmiler. İyi iş dayım <laughs> maşallah. Baksaydın iyiydi be dayı. Şimdi bir de hız yapacağım. Hızda bu elcik korumasının rüzgardan koruması nasıl ona bakacağım. Onu da bir paylaşayım sizle. Şimdi bu elcik korumalarının rüzgarı nasıl kestiğini denemek için biraz hız yapacağım. Havada da zaten rüzgar var. Rüzgar biraz fazla. Denemede daha iyi olacaktır. Şu an yüz kilometre gidiyorum ama sanki elime hiçbir şey gelmiyor. Bayağı bir etkili. Yani neredeyse sıfır rüzgar diyebilirim. Elime hiç rüzgar vurmuyor. Mesela şöyle bir kaldır hissediyorsun ama şu an sıfır rüzgar. Hissetmiyorum. Bayağı iş gördü ama dediğim gibi ya fiyat olarak da değerlendirmek lazım. Şimdi yüz yirmi iki lira buna verdik kargo içinde yüz yirmi iki lira. Hani böyle bir üç yüz dört yüz liralık bir ürünle tabii ki mukayese etmek A B S'te iş çıkar olur. Malzeme kalitesi hani çok öyle ahım şahım bir malzeme kalitesi yok. Ama e, fiyat performans olarak işinizi görecek bir ürün. Hani ilk düşmede kırılacaktır. Onu da söyleyeyim. Yani pek sağlam olduğunu da düşünmüyorum o kadar. Yanlarında üç M şeyler var. Ee, yan ve ön tarafında ref, yansıtıcı reflektörler var. Akşam görünürlüğü biraz daha artıracaktır. Hiç yoktan iyidir. Bulunduğumuz yerde Aliağa'da maalesef böyle parça bulamadığımız için internetten sipariş vermek zorunda kalıyoruz. İnternetten de verdiğimiz siparişler tabi gözle görüp alamadığımız için ne olduğu belli değil. Daha kalitelileri illaki vardır ama deneyip de motora uyup uymadığını bilmediğimiz için alamıyorum. Bunun için İzmir'e gitmem gerekir. Hafta içi de İzmir'e gitmek her zaman mümkün olmuyor. Hafta sonu da maalesef sokağa çıkma yasakları var. O yüzden mecburen internetten sipariş veriyoruz. Böyle malzemeler çıkıyor. Yani başka malzeme verdiğiniz zaman dediğim gibi uyup uymayacağı belli olmuyor. Evet, Mondial R X üç Evo'ya aksesuarlar takmaya devam ediyorum. En son bütün yani yapacaklarım bittikten sonra hepsini sırayla bir değerlendireceğim. Motoru bir gün çekeceğim. İşte şurasına şunu yaptım, burasına bunu yaptım. Şundan şu kadar memnunum, bundan hiç memnun değilim. Onun görüntülerini de e, paylaşacağım sizlerle. Ama şimdilik taktığım bütün her şeyden memnunum. Özellikle ustaya çok teşekkür ediyorum. Bu gaz kolu çok iyi oldu. Onu da kısaca sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Bu orijinal gaz borusunun girdiği yerdeki e, vida yeri yalama olmuş. Bu gaz kolunu tam sona dayadığımız zaman, çevirdiğimde tam sona dayadığımız zaman oradan atmaması gerekiyormuş. O vidayı biraz uzattı. İçeriden somunlu yaptı.
Ve gaz telinin bu şeye giren yere, yatağına da bir parçayla modifiye yaptı diyelim. Şu an yani motoru aldım alalı ben böyle hiç gaz teli şey yapmamıştım. Bunu hani fiyat, motorun fiyatı düşük, o yüzden böyle bir şey yaptılar diye düşünüyordum ama hiç alakası yokmuş. Tamamen sorun benim şu Zamazingo'daymış. Switch'te, switch'in olduğu yerdeymiş. Şimdi kilometreyi de aldık. iki bin beş yüz seksen kilometrede orijinal gaz telini taktım ve gaz borusunu orijinal olarak değiştirdim. Umarım bundan sonra bir on bin on beş bin kilometre şeyden gaz teliyle alakalı konuşmayız. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.